Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mine Hanım.
Covid ile ilgili sorularımıza devam etmek istiyoruz sizinle.
Hı hı.
Covid hastalarının kalp krizi geçirme riskinin daha fazla olduğu ifade ediliyor.
Hı hı.
Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Evet, Covid hastalığı aslında vücutta yarattığı etki vaskülit olduğu söyleniyor. Yani damarlarla ilgili damarın iç çeperinin zarar gördüğü Covid sırasında biliniyor.
Evet.
Bu zarara bağlı olarak da damar tıkanıklığı olan hastalarda özellikle kalp krizi riskini artırıcı bir özelliği var. Bununla ilgili yapılan yeni çalışmalarda sadece kalp krizine damarlar üzerinden değil, aynı zamanda kalp kaslarına direkt olarak bir zarar vererek hasar verdiği, hatta kardiyomiyopati dediğimiz hastalıkların ortaya çıktığı gösterilmiş.
Zarar veriyor.
Bu yüzden genç de olsa yaşlı da olsa hastalarda Covid sırasında veya Covid sonrasında bu tarz kalp hasarlarının olduğu tespit ediliyor.
Tespit ediliyor.
Son zamanlarda Covid geçirirken ani ölümlerin çoğunu kalp kriziyle geçirildiği gösterildi. Yani Covid geçirirken aniden hastanın hayatını kaybedebiliyor.
Evet.
Onları da sık haber olarak da görüyoruz.
Haberlerde sıkça duyuyoruz bunları.
İşte bu hastaların sadece Covid değil, aynı zamanda ek akciğer ve kalp hastalıklarının beraberinde mesela kalp krizi geçiriyor, kalp yetersizliğine giriyor gibi birçok hastalıklar ortaya çıkıyor. Bu yüzden mutlaka Covid geçirirken veya geçirdikten sonra biz bu hastaları kalbini kontrol ediyoruz. Bu kontrolde işte kalp ultrasonu ile yapıyoruz. E K G çekiyoruz önce.
Evet.
Sonra ekokardiyografi dediğimiz kalp ultrasonunu yapıyoruz. Kalpte hasar var mı? Bu hasar nerede olabilir? Kalp zarlarında olabiliyor bir hasar. Kalp kaslarında olabiliyor veya kalbin damarlarında olabiliyor. Onu ultrasonla değil de gerekirse anjiyo yapıyoruz veya E K G'de damar tıkanıklıkları var mı? Bunlara bakıyoruz.
Onları.
Tabii bunun yanında kalp e, kan tahlillerinde kalp krizi enzimlerini kontrol ediyoruz. Ee, özellikle damar tıkanıklığı tespit edilmiş hastalar bu konuda büyük risk altındalar.
Evet.
O yüzden bu hastaların ölüm tehlikesi, hayati tehlikeleri çok daha fazla oluyor.
Fazla oluyor.
Yani bir hastalıkla boğuşurken üzerine ikinci bir hastalıkla boğuşmak zorunda kalıyorlar.
Şöyle bir şey e, Duymuştuk haberlerde. E, bayanlara göre erkeklerin, kalp hastası olan erkeklerin e, ölümcül olma şeyi daha yüksek oluyormuş Covid'de. Yani
Sadece Covid'de değil, hayatta her zaman bayanlar kalp konusunda bir sıfır öndeler.
değil mi?
Evet. Kadınların kadınlık hormonları sayesinde menopoza kadar damar tıkanıklığı açısından bir koruyucu bir şey var.
Evet.
Östrojenin, kadınlık hormonunun bir etkisi var. O yüzden menopoza kadar bir sıfır öndeler ama menopozu geçirmiş kadınlarda artık böyle bir koruyucu etkisi olmadığı için menopozdan sonra damar tıkanıklığı açısından riskleri eşit.
Olmadığı için.
Aynı şekilde korona açısından da erkeklerin evet daha ağır geçirdiği biliniyor. Zaten görüyoruz, etrafımızda da görmüşsünüzdür.
Evet.
Genelde ağır geçirenlerin çoğu erkektir.
Erkek hastalar oluyor.
Ama bu kural değildir. İlla erkeksiniz ağır geçireceksiniz diye bir şey yok.
E, tabii ki de.
İşte bahsettiğimiz konularda işte bağışıklık sistemin kuvvetli olması çok önemli. Çünkü şeyler, bağışıklık sistemi kuvvetli olanla olmayan arasında aslında bu aradaki farktan çok daha büyük bir fark ortaya çıkıyor. Bağışıklık sistemin tamsa, doğru tepki verebiliyorsa o zaman koronayı çok rahat geçiriyorsun.
Evet.
Doğru tepkiden bahsim ne? Bağışıklık sistemin zayıfsa da, gereksiz aşırı tepki veriyorsa da koronada sıkıntı yaşıyorsunuz.
Sıkıntı yaşıyor.
Aşırı tepki veren mesela alerji bağışıklık sisteminin gereksiz aşırı tepki vermesidir. Alerjisi çok fazla olan, bağışıklığı düzensiz olan insanlarda bakıyoruz ki koronayı çok ağır geçiriyorlar. Bağışıklığı düşük olan insanlar da koronayı ağır geçiriyorlar.
Evet.
Bunları düzene sokacak bir öneride ne varsa o konuda önerilerde bulunuyoruz. İşte bahsettiğimiz ozon tedavisi bunlardan birisi. O düşük olan da yüksek olan da normalize ediyor. Normal seviyeye çekiyoruz.
Yani standart düzey almış oluyor en azından.
Aynen, aynen. Normal e, aslında düzgün bir bağışıklık yanıtı vermeye çalışıyoruz. Ona çekmeye çalışıyoruz hastaları. Buna çektikten sonra da koronayı rahat geçirmelerini sağlıyoruz.
Daha sağlıklı, daha e, az hasarla geçirmelerini sağlıyorsunuz.
Aynen. Aynen. Tabii ozonun şöyle bir etkisi var bizim için. Damar o çeperindeki hasarı minimalize ediyor.
Evet.
Damar kalitesini artırıcı bir özelliği var ve dokuların oksijenizasyonunu artırıcı bir özelliği var. Dolayısıyla hasta kalp krizi geçirme riskini azaltırken geçirse bile hasar oluşmasını, kalp kaslarında da hasar oluşmasını engelleyici bir özelliği var. Dolayısıyla bu hastalarda mesela bir damar tıkanıklığı var ve korona geçiriyorsa mutlaka ozon tedavisi rutin tedaviye eklenmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Yani bağışıklık sistemi düşük olanların muhakkak ozon tedavisi almasını öneriyorsunuz.
Aynen. Kesinlikle.
Ee, bağışıklık sistemi güçlü olanlara da öneriyor musunuz ya peki bunu?
Kesinlikle. Bağışıklık sisteminiz eğer güçlüyse bile ozon tedavisini alın diyoruz. Çünkü üzerine bir ekstradan sadece bağışıklık sistemi değil, virüsleri öldürücü bir özelliği var ozon tedavisinin.
Evet.
Vücudumuzda gereksiz şey yapacak, yer kaplayacak bakteri ve virüsleri de öldürme gibi bir özelliği var.
Özelliği olduğu için.
En azından buradan faydalanın diyoruz.
Yaş sınırı var mı peki bunun? Yani küçük e, yaştaki bir çocukla e, ileri yaştaki birisini
Ozon tedavisi mi? Yeni doğan çocuğa da ozon tedavisi yapılabiliyor. Ya üst sınırda yok. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz yani.
istediğimiz kişiye yapabiliyoruz bunu.
Hı hı. Evet. Ozon tedavisinin çok bir kontraindikasyonu yok. Yani herkese yapılabiliyor.
Peki Covid'den korunabilmeleri için bağışıklık sistemi dışında nasıl önerilerde bulunacaksınız?
Hı hı. Hı hı.
Bu kalp rahatsızlığı olan hastalar için ilaç kullanıyorlar.
Hı hı.
Bu ilaçları kullanırken e, yani Covid geçiren birisi Covid ilaçlarını da kullanırken bir zararı var mı?
Hı hı. Evet, hastalarımızın bu konuda çok sorduğu soru bu. İşte e, bu ilaçlar kalp krizi geçirtiyorlarmış diyorlar. İşte pıhtı oluşturuyormuş diyorlar.
Evet.
Bundan bu konuda ne yapalım diyorlar. İlacı kullanalım diye beni, bana soruyorlar. Evet, ilacı kullanın diyoruz. Bu ilacın böyle bir etkisi yok. Yani kalp krizi geçirici bir etkisi yok. Covid'in kendisi kalp krizi geçirtiyor.
Evet.
Yani Covid geçirirken kalp krizi riski ortaya çıkıyor. Hatta hiç riski olmayan genç hastalarda kalp kasına bağlı kalp krizi geçiriyorlar.
Zarar verebiliyor.
Damar tıkanıklığına bağlı değil. O yüzden şeyde bu ilaçları kullanın. Bu ilaçların bizim için çok bir sakıncası yok. Yani bu ilaç karaciğere dokunabiliyor ama kalbe çok ciddi bir etkisi olan bir ilaç değil. Kullanmanızda bir sakınca yok diyoruz.
Yani kalp ilaçlarımızla birlikte Covid olan bir insan Covid ilaçlarını da bir anda kullanabiliyorlar.
Aynen. Covid ilaçlarını da kullanabilir. Aynen. Bazen pıhtı oluşturmasın diye ekstradan kan sulandırıcı da verebiliriz. Özellikle biz ozon tedavisi yaparken hastanın kanını alıp şişeye koyarken e, şeyin kanın rengini görüyoruz. Bazen simsiyah kömür gibi geliyor.
Evet.
Yani bu hastada pıhtıya çok meyil vardır ki bazen öyle vakalar var ki hasta daha kanını şişeye koymadan kanı serumda donuyor.
Pıhtılaşabiliyor.
Yani şey yapamıyoruz. Daha şişeye alamıyoruz. O arada aradaki serum donabiliyor.
Evet.
Böyle durumlar için biz hastalara mutlaka kan sulandırıcı kullanın diyoruz.
Kan sulandırıcı.
Özellikle kanının kıvamı çok aşırı koyulaşmış, donmaya meyil etmiş hastalarda muhtemelen pıhtı ihtimali de artıracağını düşündüğümüz için mutlaka iğneyle kan sulandırıcı da geçiyoruz haplardan.
Evet.
Kan sulandırıcı iğnelerin de bu konuda pıhtıyı engelleyici çok büyük bir artısı var. O yüzden korona hastaların çoğuna da kan sulandırıcı iğne veriyoruz.
Özelliği. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.